Spor'da. Biz de kameraman arkadaşımızla geldik buraya. Önce bir kendi evimizi gezmek istiyorum ya. Hep böyle fenomenlerin evine gireceğimiz zaman fenomenlerin evine bakıyoruz. Aa bak bunu unutma, bunu unutma. Bu olmasa var ya biz ne birini korkutabiliriz, ne bir şey yapabiliriz, hiçbir şey yapamayız. Ama bugün var ya Halil'in altını, altına yapacak, böyle yapacak bak. <laughs> Arkadaşlar <laughs> üç tane YouTube plaketimiz var. Halil Sürücü, Ali Sürücü ve Ali Sürücü on milyon plaket için gece gündüz çalışıyor. Arkadaşlar başkalarının evinde en fazla iki plaket var. Bizde üç var kardeşim. Evet, Allah daha çok versin, çok çalışıyoruz. on milyon için sonuna kadar çalışacağım. Mutfağa girelim. Herkesin buzdolabını karıştırıyoruz. Kendi buzdolabımızı da karıştıralım. Maşallah. Oh oh. Ne ararsan var. Bakkal gibi. Bakkala gitmeye gerek yok arkadaşlar. Bu arada en sevdiğim kahve bu. Siz buradan en çok hangisini seviyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir beğeni atana bunu veriyorum. Bu arada, bu arada gel. Gel kardeşim gel. Sonunda klimamızı aldık. Vallahi klimamızı aldık ama çok önemli bir detay var. Wi-Fi. Şimdi arkadaşlar burada Wi-Fi var. Bu klimayı tak tuk tak tuk tak tuk aç kapatacak. Aç kapat aç kapat aç kapat Halil'i delirteceğim. Televizyonumuz var. Telefonlarımız teknolojik geliştiği için telefonuma efsane bir şey yükledim. O telefondan Halil İbrahim'i delirteceğiz. Baby Yoda'yı da açık bir halde bırakacağım. Siz bunu açık bıraktığınızda bazen konuştuğunuzda kendi kendine oynuyor bu. Bak şimdi. Mesela şimdi buraya koyayım, kendi kendine konuşacak bu. Görüyor musun? Bak. Kendi kendine konuşuyor. Kendi Halil'i yerine koy. Şuraya oturduğunda korkmaz mısın? Bak şöyle bir oturdun. Oradan bir Baby Yoda hareket ediyor. Hareket. Bak vallahi dokunmadım. Gördün mü, hareket etti. Yoda sen adamın dibisin kardeşim. Yemin ediyorum bak. Çünkü seni sahnede korkutacağım. Gelir ya bir dakika. Tamam la sus la. Şu an değil, Halil geldiğinde korkutacağız. Sakin ol. Laf dinliyor. Bak sustu, gördün mü? Ben şuraya saklanmayı düşünüyorum. Ama şuradan yastıkları önüme alıp şöyle kapatacağım. Hoparlörü yine klasik koridorumuza koyalım. Şöyle koyalım. Bir de açalım bunu. Tamam. Burası güzel abi. Burada hep koridora koyuyorum ki maksat kapıya yakın olsun da kapıdan çalarsa tak tuk tak tuk tak tuk. Şimdi bir tane kumandamız var. Arkasında bantlanmış. Kumanda ne alaka, hiç gerek yok. Arkadaşlar kumanda yerine artık ben telefon kullanıyorum. Telefondan bozuk ekran efekti açacağım. Düşünsene oturuyorsun burada birden bu açılıyor. Korkmaz mısın? Halil televizyondan da yanacak. Şimdi televizyonu aldık. Klimayı aldık. Baby odaya koyduk. Kapı sesi yapacağım. Zili de kodladım. Bizim kapı zilini de sesini aldım abi. Çok güzel. <laughs> Arkadaşlar şu ana kadar kimse de yapmadığım bir taktiği uygulayacağım. Bilgisayar kontrolcüsünü kurdum. Şöyle gördüğünüz gibi mouse hareket ettirdiğimde burada da hareket ediyor. Şimdi şöyle bir tane ben not açmak istiyorum buraya. Selam yazacağım. Şöyle bak ya selam yazıyorum, orada selam yazılıyor hemen. İşte mesela evden çık. Halil fazla bilgisayara oturmuyor ama illaki bu odaya girdiği zaman burada bilgisayar not defterini görecek. Ve Halil'i çok korkutacağız ya. Yazık çocuğa. Ağlayacak mı? Şimdi buraya öyle bir saklanmam gerekiyor ki ilk geldiğinde öbür odaya geçeceğini düşünüyorum. Çünkü klimalı oda diye hani terlemiştir, o tarafa geçer. Mesela şu an buraya geldin, görüyor musun? Oğlum bari kameraları kursaydık. Bir dakika beni buradan çıkart. İlk kameramızı şekerlerin arasına koyacağım arkadaşlar. Az önce şekerlerle başlamıştık. <laughs> Oğlum şuradan görme imkanı var mı sence, baksana. Bak şimdi.
Şöyle baksam bir dakika. Arkadaşlar şöyle baktığımda bakın şurada kamera oldu falan gözükmüyor. Yani çok çok böyle dikkatliye bakacaksın, orayı inceleyeceğim falan öyle gözükür. Halil'in de bu kadar inceleme yapacağını sanmıyorum. Abi zaten yeşil giymişim, yeşil ya. Şimdi bunlar kardeşim böyle ne oluyor? Bu kalemun taktiği. Kameramanı gönderdim, şu an Halil'i bekliyorum. Yani <laughs> şu an korkuyorum çünkü birçok kez bu şakayı yaptım. Yani Halil'in çakmaması lazım durumu. Ama çok korkan biri aslında, böyle tek kaldığında falan çok fazla tek kalmaz. Ee, Halil'i bekliyorum bakalım. Burası da bayağı dar ama. Burada beni yakalaması imkansız bu arada. Hani gerçekten. Ya buraya bakacağını sanmıyorum. Hani biz niye buraya bakalım ki? Kendimi bayağı böyle halıyla malıyla gizleyeceğim yani. Bakalım ne olacak. Tuvaletim de geldi lan, çıkamıyoruz ki. Çok kötü. Geldi gerçekten geldi. Oy.
Anne!
Elif lan abi demedin lan. Abini merak etmiyor musun lan? Burada beklemek bayağı tuhaf arkadaşlar. Sanki şu an kendimi saklambaçtaymış gibi hissediyorum. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyor acaba? Umarım kameranın olduğu yerdesindir ya. Vallahi boş boş kayıt olmasın orada, ne olur.
Alo, ne yapıyorsun kanka?
Biriyle konuşuyor.
Çıkmayacağım mı?
Ne diyor oğlum bu?
Ne diyorsun ya?
Evet, hazır mıyız?
Niye kapanıyor ya? Niye kendi kendine kapanıp açılıyor?
Niye acaba?
Ama yeter ha. Oğlum niye açılıyor kendi kendine ya?
Klima bozuldu kardeşim. Bence değiştir o klimayı.
Bu ne lan? Oğlum bu ses ne ya? Buraya bak, niye yapıştırıyorsunuz ki ya?
Zile basıyorum arkadaşlar. Kim o? Kim o? Kim o? Kimsin?
Ay ama. Oğlum kimsin cevap, cevap vermiyorsun ki. Açıyor mu? Ya of ya. Oğlum televizyon. Ne oluyor ya? Ne oluyor ama? Baby Yoda kendine gel kardeşim. Adam ol. Niye sihir yapıyor? Elif. Bak az önce Baby Yoda'dan kendi kendine konuşuyordu bak. Vallahi ellemedim. Hadi lan konuş. Konuşmuyor. Allah belanı versin.
Şu anki tepkisini aşırı merak ediyorum. Aşırı ya. Kapattı lan. Televizyonu kapattı ya. Hayır ya.
Elektrikler gitti lan. Gerçi elektrik gitse klima çalışır. Çalışıyor.
Evet arkadaşlar, geldik bu odaya. Vallahi kameralar yerinde, şu an bir problem yok. Gidiyoruz, tuvaletten çıktı. İnşallah buraya gelmez. Eğer buraya gelirse ben zaten yandım. Çadırımızı yapalım abi. Şu an bilgisayardayız arkadaşlar. Selam yazacağım. Yanlış yazdık ya.
Bu ne ama?
Selam yazdım.
Bak kaldır.
Büyük sıkıntı şu an arkadaşlar. Görmedi herhalde.
Bu ne oğlum?
Ne yapıyor lan bu?
Oğlum YouTube hesap. YouTube hesapları var.
Haber yazalım.
Ya ananın ya.
Lan kapatıyor. YouTube Google'a yazıyor, Google'a yazıyor.
Çık lan.
Bir şeyler yazalım.
Vallahi bir ma- mouse kontrol ediyor. Vallahi bak.
Sen delisin yazalım.
Oğlum bu ne?
Sen delisin yazdım.
Ya bu ne oğlum ya? Ya virüs kaptıysa gidecek, bilgisayar gidecek.
Benden kork.
Benden kork. Tamam kardeşim, korktuk anasını satayım. Kimsin sen? Berat. Ya kanka senin bilgisayarına hiç böyle bir şeyler oluyor mu kendi kendine? Açılıp kapanıyor mu böyle bir şeyler oluyor mu?
Translate yapalım dur.
Ya kanka biri bir şeyler yazıyor, translate açıyor, mal mal bir şeyler oluyor, anlamıyorum. Hesaplarıma, Google, Google hesaplarıma falan bir şey yapmaz değil mi?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kanka virüs olsa nasıl benden kork diyecek? Ben de insan gibi konuşuyor.
Beni dinle.
Görün ananın... Bak duydun mu kanka?
Kim arıyor acaba?
Yemin ederim korkuyorum. Dışarı mı çıkalım? Televizyon kapanıyor, yok klima kapanıyor. Annemler yok kanka, evde yoklar. Bak dur açacağım sana. Kendi kendine bir şeyler oluyor bak.
Osuracağım tuttu ya.
Ben Fil Necati. Necati.
Ananın şey...
Ben Fil Necati. Necati.
Lan kapıdan nasıl ses geliyor? Ya bu ne oğlum ya?
Arkadaşlar bu gelen ses kapıdan da geliyor. Diğer hoparlöre bağlı olduğu için kafayı yedi şu an.
Ben Fil Necati. Fil Necati. Buraya gel. Buraya gel.
Ya bu ne? Ya geldim kardeşim, kimsin sen ya?
Buraya gel. Buraya gel.
Tamam geldim hani nerede geldim, neredesin sen?
Seni fena yaparım.
Seni fena yaparım. Seni fena yaparım.
Aç ya. Oğlum açsana.
Adam değilsin. Adam değilsin.
Adamlığı senden mi öğreneceğim?
Ya oğlum çok eğleniyorum.
Kes diyor. Sen.
<laughs> Yazdım.
Yazdırmama izin vermiyor ki yazdırmama. Bu ne? Oğlum.
Birazdan kapı çalacak. Birazdan kapı çalacak.
Bak bu ses iki kere geliyor.
Kapıyı çaldıralım. Şu an bekliyor kapı çalmasın.
E çal, çal da görelim anasını satayım. Çal, çaldığın sırada ben seni kapıda bekliyor olacağım. Çal hadi. Bekle oğlum. Sana vuracağım.
Kapıyı açmıyor.
Kimsin lan? Komik mi oğlum?
Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel.
Anladık oğlum, geldim hadi, neredesin ya?
Evde bir ruh olduğumdan bahsedeceğim. Abi hayatımın en iyi şakasıydı, yemin ederim. Hayatınızda böyle bir şaka görmediniz. Böyle bir şaka yok.
Geldim hadi oğlum, geldim hadi.
Ben evdeyim yazayım.
Dalga geçiyorlar milletle.
Ben evdeyim. Ben evdeyim.
Neredesin oğlum? Hani neredesin oğlum? Neredesin hani? Neredesin? Dolapta mısın? Kapıda mısın? Neredesin? Hani oğlum hani? Dışarıda mısın sen? Kim o?
Kim o diyor hala? Yazık lan fakir. Ben ruhum yazayım. Ben ruhum.
Ben ruhum. Ben ruhum.
Ha, ruhsun aynen kardeşim. Ben de beş yaşındaki çocuktun ruh olduğuna inandım şu an aynen.
Oğlum böyle bir şey olsa ben sıçmıştım. Bu çocuk nasıl duruyor hala?
Kapıyı çalıyor, zili çalıyor. Klimayı nasıl kapatıyorsun? Televizyon nasıl öyle gidiyor?
Kardeşim ruh işte ruh.
Ruhmuş aynen.
Televizyonlu odaya gel.
Tamam geldim hani neredesin kardeşim? Abi! Abi! Oğlum dalga mı geçiyorsun abi? Ya mal mısın? Mal mısın abi ya?
Oğlum! Oo, küfür etme lan! Buraya gel.
Yürü git lan.
Buraya gel, buraya. Buraya gel. Ne oldu?
Dalga mı geçiyorsun?
Dalga geçiyor. Konuşacak mısın? Daha deli, daha çılgın, daha büyük şakaların gelmesini istiyorsan bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma.
Aga gece gece niye böyle yapıyorsun ki?
Sizleri seviyorum.
Gece gece niye böyle?
Yaparım ha.